Merhaba kuzucuklarım. Nasılsınız? Umarım ki çok çok iyisinizdir. Bugünlerde sık sık karşı karşıya geliyoruz. Çünkü bugünleri asla kaçırmanızı istemiyorum. Bakın bundan dündü galiba ya da 2 gün önce tam hatırlamıyorum bir video paylaşmıştım. Eğer onu izlemediyseniz hemen linkini aşağıya bırakacağım. Video yazısının üzerine tıklayın ve onu izleyin. Çünkü çok uzun olduğu için ikiye böldük. O birincisi, bu ikincisi. Bugünleri çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bakın özellikle ayın 7'sinde yapmanız gereken çok önemli şeyler var. Onları tek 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 anlatacağım. Şöyle baştan sona kadar bir dinleyin. Çok heyecanlıyım. Çünkü şöyle bir yıl boyunca yaşayacağımız kaderimizi belirleyeceğiz. Bütün bir ömür değil. Bakın buraya dikkat edin. Çünkü her yıl bu kavuşum oluyor ve zaman aynı olmuyor sanırım. Oraları tekrar takip ederek bakarsınız ve yaparsınız. Çünkü bir yıl boyunca hayatımızda neler olacak? Bakın neler olacak? Birçoğunuz taşınacaksınız ama şu an çok üzgünsünüz. Evet, ev taşımak, ev bulmak çok zor. Ama şunu bilin ki bu kavuşum sizlere gerçekten gittiğiniz yerde çok iyi dostluklar, komşuluklar bulacaksınız ve yapacaksınız. Hiç üzülmeyin. Hayatınızdan bir insan çıktı. Hiç üzülmeyin. Önünüzü açıyor, önünüzü temizliyor. Asla üzülmeyin. Asla gidene gel demeyin. Kimsenin peşinde koşmayın. Yerine yenisini getirecek, hazırlık yapıyor, açıyor. Çünkü bir yıllık dönemi şu an yazıyor, yazacağız. O yüzden lütfen hiç üzülmeyin. Bir dostunuzla kötü mü oldunuz? Hiç üzülmeyin. Demek ki onun gitmesi gerekiyormuş. Bir arkadaşınız size yanlış mı yaptı? Sil, çiz üzerine. Çünkü silinmesi gerekiyormuş. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Gidenlere niye gitti demeyin. Ya haddini bilecek herkes, insan gibi davranacak herkes birbirine ya da haddini bilmeyen bırakın. Bugünlerde biri sizde kötü oluyorsa mutlaka sizin hayatınızda zarar verecek biridir, kötü biridir. Buraları temizliyor sakın. Niye gidiyor, niye gitti diye hiçbir şey üzülmeyin. Bir şey bitti. Çoğunuz belki şu anda bir işini kaybedecek. Hiç üzülmeyin. Yerine bu iş size göre değilmiş ya da daha az kazanıyordunuz. Yerine yeni iş getirecek. O yüzden önünüzü temizliyor. İnanın şöyle gidenlere hiç üzülmeden bu kavuşumu çok güzel yaşayın ki yerine yeniler girsin, gelsin. Çok özür dilerim. Bakın lütfen ego yapmayın.
Ay ben kimseye bir şey yapmadım. Bakın bir yıllık kaderimiz yazılacak ya. Kötüler feci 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 bakalım bugünlerde yazılıyor. Lütfen şu egolarınızdan bir vazgeçin. Bakın lütfen lütfen ben de dahil olmak üzere hepimizin hata ve kusurları var. Ben hatasızım diyenin hatalıdır. Ego çalıştırma. Ay ben kimseye bir şey yapmadım da bana ay kötüler iş olsun. Ya arkadaşım sizi siz anlatmayın, kendinizi anlatmayın. Sizi komşunuz anlatsın, arkadaşınız anlatsın, başka birileri anlatsın ama lütfen bu egolarınızdan vazgeçin. Bakın birçok insan ciddi anlamda ego çalışıyor. Ay ben kimseye bir şey yapmadım. Şimdi bir insanın illa gidip de bir insanın gırtlağını sıkacak haliniz yok. O zaten katillik. Şimdi bir insanın mutluluğunda mutlu olamıyorsan, bir acayip bakıyorsan o zaten gözlerin hesabını zaten vereceksin. Eğer ki bir insana mutlu bir olayını gördüğünde güzel kelime edemiyorsan, burada bir fesatlık çalıştırıyorsan zaten sen kötü birisin. Ne yapacaksın daha insanlara? İnsanların gırtlağını mı sıkacaksın? Ben biraz doğrucuyum arkadaşlar. Böyle pat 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 söylerim ama doğruları söylerim. Böyle o yüzden kimse darılmayacak. Lütfen ben sizin yararınıza söylüyorum. Şöyle söyleyin. Bugünlerde ve her zaman zaten uygulayın ama bugünler bakın bir yıllık kaderimiz yazılıyor, yaşayacaklarımız yazılıyor. Bilip bilmeden kırdığım herkesten af diliyorum. Şöyle bir oturun düşünün. Bakın size güzel bir fırsat. Eğer düşünün ya, bir düşünün, kendinizde kalın. Ben ona ne söyledim, o bana ne yaptı, ben ona ne oldu gibileri bir düşünün. Gerekiyorsa af dileyin, özür dileyin ya da aklınıza gelmiyorsa tabii gelmez. Deyin ki bilip bilmeden kırdım, herkesten af diliyorum, estağfurullah çekin, estağfurullah, estağfurullah. Ama lütfen ego çalıştırmayın. Bakın bunu çevremde birçok insandan görüyorum. Yani boş, bunlar boş ego. Bakın hani 17 saniye kuralı vardır. Mesela ben 17 saniye kuralında pat diye içine girer ve onu ya aynı gün ya da ertesi gün mutlaka yaşamışımdır ve yaşıyorum da. Bu mesleğe başladığımdan beri ben de böyle çalışıyorum. Birçoğunuz da çalışır. Sadece çalıştırmayı bilmiyorsunuz. Peki tam odaklanamıyorum diyenler var. Onlar ayrı. Burası çok doludur. Geçmiş programlar açıktır. İkinci kimindir? Odaklanıyorum ama yine olmuyor diyenler ne biliyor musunuz? Kendinizi tanımıyorsunuz. Sizin önce kendinize tanışmanız gerekiyor. Ay ben hiç kimseye bir şey yapmadım. Ay bana şu olmadı diyen insanlara böyle gırtlaklayasım geliyor. Yapmayın. Bu sözleri söylemeyin. Yanlış kelimeler kullandığınız ve şirk yaptığınız için hayatınızda istediğiniz şeyleri elinizle itekliyorsunuz ya. Kul olan herkesin hatası olur. Önemli olan o hatalarınızı. Kıskanç mısın? Sana soruyorum.
Kaç kişi kıskanmadım? Birine niye, nasıl böyle? Yani biri bir şey aldığında canı gönülden hayırlı olsun dediğinde Allah sana daha güzelini veriyor. Birinin güzel bir yaşamını gördüğünde ay ne güzel yaşıyor ya harika dediğinde Allah onunkinden daha güzel veriyor. Ama sen daha kendini tanımazken neyin egosundasın? Yine söylüyorum, ben sizlerin iyiliği için söylüyorum. Lütfen şu egolarınızdan vazgeçin. Af dileyin, af dileyin. Bugünler çok güzel, af dileyin, can yakmayın. Lütfen sadakalarımızı ihmal etmeyelim. Sadakanın büyüğü küçüğü olmaz. Sokak hayvanlarını özellikle unutmayın. Onlar benim canlarım ya. Her akşam onlara kap kap yemek sular veriyorum. Canlarım benim, çok seviyorum. Ağaçlara su dökün, böyle bir şeyler yapın yani. Böyle sesi çık, ağzı var da dili olmayanlara daha çok. Ben insandan çok hayvanlara yardım ediyorum. Çünkü onların bana bir zararı yok. Olacağını da düşünmüyorum. Çünkü insan hayatında hep şu olmuştur. Sizin çoğunuz olmuştur. Kime yardım ettiysek, kime iyi niyetli olduysak kötülükle karşılık bulmuşuz. O yüzden ben kimseye zarar vermem ama kimseye de iyilik yapmam arkadaşlar. Ya benim hiç tanımadığım, yüzünü görmediğim biri olacak ki 9 tane çocuk okutuyorum zaten. Hiçbirini de tanımıyorum. Tanıma gereği de duymuyorum. Çünkü ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Asla tanıdığım birine ne maddi ne manevi asla ama hem sokak hayvanlarına ya da hiç tanımadığım insanlara yardımım sonsuzdur ve olacaktır. Evet, 7 çok önemli biliyorsunuz. 7'yi aktive edeceğiz. Şimdi ben konuşurken bakın burayı çalıştırmamız lazım. Enerjiyi çalıştırırsak çok büyük işe yarayacak. Bunu unutmayın. 7 7 o kadar işe yarayacak ki, o kadar işe yarayacak ki şaşıracaksınız hatta. Bakın 7 7'yi aktif edeceğiz birlikte. Şimdi altlara şöyle bazı kendini çok akıllı sanan arkadaşlarımız var. Yaz yazma. Benimle hiçbir yararı da yok, hiçbir zararı da yok. Kendine zararı. Biz burada sanki kendimiz için bir şey anlatıyormuşuz gibi. Böyle bazı arkadaşlarımız var ama çok güzel insanlar da var ya. Emeğe bakın, şurada hemen şöyle yazıyor altta, bakın teşekkür var. Oradan birçok insan bizlere teşekkür etmiş ya. Kanalımıza katıldan destek vermiş. Sizlerin o küçücük paraları çoğalarak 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 böyle güzel kavuşumdan güzel enerjisi olan birinden sizlere kat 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 çoğalarak artık bu parayı yeter nereye harcayacağım diyecek kadar teşekküre basanlar, katıldan destek verenler ve yorumlara katılan herkese kat kat katlanarak geri gelsin. Şimdi ne yapacağız? 7 7'yi aktive edeceğiz. Şimdi benim söylediklerimi alta yazıyorsunuz. Evet, kulağınız bende olsun. Hadi bakalım birlikte bunu çalıştıracağız. Önce derin 3 kez nefes alıyorduk biliyorsunuz. Diyaframdan çek, burundan 3 kez. Evet, şimdi başlıyoruz. 7 7 7 7 7 7 7 7 7 stop. Evet, yazalım arkadaşlar söylediklerimi. Benimle birlikte yapın lütfen. Aktive ediyorum parayı. Yaz, bekliyorum.
Aktive ediyorum sağlığı, aktive ediyorum mutluluğu, aktive ediyorum huzuru, aktive ediyorum güzel bir aşk hayatını, aktive ediyorum çok sevilmeyi, aktive ediyorum çok sevmeyi, aktive ediyorum zenginliği, aktive ediyorum bilip bilmediğim tüm kaynaklardan paranın bana sınırsızca gelmesine açıyorum. Bütün kilitlerimi açıyorum. Hadi arkadaşlar. 1, 2, 3. Bütün kilitlerimi açıyorum. Rabbim var ya, bütün ettiğiniz duaları lütfen söylediklerimi eğer şaşırırsanız baştan sona dinleyin. Sonra yavaş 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 benimle birlikte, benim enerjimle lütfen yapın ve çalıştırın. Evet, şimdi geri kalan kısmı ona tamamlayacağız. 7 7'yi 3 kez söylemiştik biliyorsunuz. 7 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 7. Kendi kulağınızla duyuyoruz bakın. 7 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 ve her şey, hadi bakalım yazalım. Her şey bana kolaylıkla geliyor. Bakın hayatınızda nelerin değişeceğini, nelerin olacağını göreceksiniz. Hepinize huzur dolu günler diliyorum. Bakın bu güzel kavuşum hepinize sağlık getirsin, mutluluk getirsin. Borcu olan tüm insanların borçları bir anda silinsin. Huzur ve mutluluk üzerinizden aksın. Eşinizle evli olanlar, evlatlarınızla huzur içinde yaşayın. Bekar olanlar adam gibi adamla karşılaşıp mükemmel evlilikler kursunlar inşallah. Ve tabii ki beyefendiler de çok güzel, zarif hanımefendilerle karşılaşıp yuvalarını kursunlar inşallah. Bu bir yıl içerisinde karşılaşıp güzel güzel hayatlarınızı yaşayın. Önce sağlık, önce sağlık, önce güzel Türkiye'miz için, sonra tüm dünyada güzellik ve barış içinde yaşamayı ve tabii ki biliyorsunuz ki ekonomimizi son günlerde Rabbim hiç kimseyi darda bırakmasın. Bolluk ve bereket içinde hep beraber tüm Türkiye değil tüm dünya. Çünkü dini, dili hiç fark etmez. Ben dine hiç takılı değilim. Hangi inanışa sahip olursa olsun, ne olursa olsun önce insanın insan olmasına çok değer veren biriyim. Kalbi atan, ağzı konuşan, gözleri güzel gören tüm insanların bu güzel kavuşumda tüm hayallerine kavuşmasına niyet ediyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum. Instagram adresime de gelin. Ceyda_yaşam_koçu adresinden de takip edin.